Türkmenleri dışlayan bir yaklaşım yanlıştır.
Türkmenleri dışlama politikasına yanlış diyerek tepki gösterdi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Merkez Yürütme Kurulu toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Kerkük yönetiminin kurulmasına ilişkin konuşan Çelik, Irak'ta kimsenin dışlanmadığı bir politikadan yanayız dedi.
Başından beri Irak'ta biz kimsenin dışlanmadığı kapsayıcı bir politikadan yanayız. Burada e, K Y B'nin fiili bir durum oluşturarak Türkmenleri dışlaması, diğer Arap grupları dışlaması, K D P'yi dışlaması gibi bir siyaset tarzının doğru olmadığını değerlendiriyoruz. Bu kapsayıcı bir politikaya ihtiyaç doğan Irak için hiçbir şekilde iyi değildir. Kerkük için de son derece yanlış bir yaklaşımdır.
Çelik, Türkmenleri dışlamanın yanlış bir yaklaşım olduğunu söyledi.
Türkmenleri dışlayan bir yaklaşım yanlıştır. Diğer Arap grupları, K D P'yi ve diğerlerini dışlayan bir yaklaşım da yanlıştır. Biz Türkmenlerin hakkının teslim edilmesi gerektiğini ifade ettiğimiz gibi diğer Arap grupların ve başka grupların da hakkının teslim edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu bahsettiğiniz seçim bu çerçeveye aykırı bir seçimdir. Fiili bir durum oluşturulmuştur. Sadece K Y B eksenli bir yaklaşım ortaya koyulmuştur. Bu da Türkmenlerin dışlanması, diğer Arap grupların dışlanması gibi bir tablo ortaya çıkarmıştır. Bu sağlıklı bir durum değildir ve kabul edilebilir bir durum değildir. Bunun tamamen kapsayıcı bir çerçeveye dönülmesi çerçevesinde hızlı adım atılması gerektiğini değerlendiriyoruz. Yoksa başka başka sorunlarla karşı karşıya kalınır.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Irak'ta herkesi kapsayacak bir modelin ancak başarılı olacağını söyledi.
Irak'ta bütün Irakları kapsayan modeller ancak çalışabilir, işleyebilir ve Irak'a hizmet edebilir. Onun dışındaki hiziplerin fiili alanlar oluşturarak, bir takım parçalar oluşturarak yaptığı adım, attığı adımlar kesinlikle yanlış sonuç doğuracaktır. Biz bu açıdan doğru bulmuyoruz bunu.